Merhaba sevgili Başak Burçları. Şimdi geçtiğimiz 5 burcu da anlattım. 2023 yılında anlattım. Biraz yoruldum. Ama diyorsunuz ki biz neyiz yani? Eşek başı mıyız? Hani bize geldi nefesim mi kesildi ama bu 12 burç fazla. <laughs> Arkadaşlar yani bu 12 burcu kaldırsınlar. 4-5 burç yeter. Gerçekten yani 12 burç çok fazla. Başaklar da beni hep yormuştur. Bir eski erkek arkadaşım vardı, anlatıyordum ya Ayşegül'de. Onları bipledik değil mi o adamların isimlerini? İyi bari. Tamam. <laughs> Sonra övünürler falan, Elvan bize anlatıyor diye pay çıkarırlar. O yüzden yani. Başak Burçları diyor ki ben tarihleri alıyorum, notları sadede gelin. Başaklar, size en iyi, en net ve en detaylı burç yorumunu ben yapıyorum. Bunu unutmayın. Çünkü yıl sonunda bu videoya tekrar dönün bakın ve söylediğim tarihlere bakın. Birebir bunları yaşayacaksınız. Bir de şundan bahsedeyim tabii. Bazı videolarda bahsetmedim, unuttum. Ama Başak Burçları günü gününe not tutmayı çok sever. Dönüşüm ajandası bir Başak Burcu'nun gerçekten bence çantasından ayırmaması gereken bir şey. Gün gün arkadaşlar manyak gibi, progresimde güneşin Başak'ta çünkü sizi çok iyi anlıyorum. Manyak gibi her gün 2023'te ne olacak? İşte bugün Venüs Merkür açısı var. Bugün Neptün bilmem. Hepsini not aldığım, hepsini sizinle paylaştığım bir ajanda. Bunu alın ve bütün bir yıl yanınızdan ayırmayın. Çünkü buna his yüklemeleri de yaptık. Bunları anlatacağım. Ve gelelim hadi Başak Burçlarının güzel, keyifli tarihlerine ve dikkat etmesi gereken zamanlara. Şimdi öncelikle bu yıl 4 tutulma var arkadaşlar. 2 güneş tutulması, 2 ay tutulması. Bu özellikle 2 tutulma Başakları çok etkiliyor. Onlardan bahsedeceğim. İlki 5 Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir ay tutulması var. Başakları olumlu etkileyecek ve çabalarının sonuçlarını alacakları. Özellikle de 2022'nin Kasım ayındaki Akrep Burcu'ndaki güneş tutulmasıyla birlikte gelen sorunlar, problemler, yeni adımlarla ilgili çabalarının sonuçlarını alacağı bir tutulma. O yüzden Mayıs ayı Başaklar için çok önemli. Bunun dışında 28 Ekim'de Boğa Burcu'nda parçalı bir ay tutulması var 5 derecede. Bu da Başakların kazançlı çıkabileceği bir tutulma. Önemli bir bitiş, önemli bir adım, yeni başlangıçlar bile olabilir. Merkür retrolarına gelelim. Başak Burcu'na şöyle bir sevimsiz haberim var. Bu yıl sizin burcunuzda bir Merkür retrosu var. Bu retroya özellikle Ağustos ayında dikkat etmeniz gerekiyor. Başakların kafaları oldukça karışacak. Bundan bahsedeceğim. Diğer retrolar ise Ocak ve Ağustos, Nisan sonunda, pardon, Ocak ve Nisan sonunda ikili iletişim, ilişkiler, birlikteliklerle ilgili kafa karışıklığına sebebiyet verecek. Özellikle bu söylediğim aylarda ne olur? Ani adımlar atmayın sevgili Başak Burçları.
Gelelim yılın başından itibaren önemli tarihlere. 27 Ocak, Venüs'ün balığa geçmesiyle evlilikler, ikili ilişkiler, birliktelikler, anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili olumlu zamanlamalar diyebiliriz. Kadın desteği ve kadın yardımı alacağınız dönemler sizinle birlikte olacak. Bu tarihi yani 27 Ocak sonrasında iyi değerlendirin sevgili Başak Burçları. 20 Şubat sonrasında bilinçaltıyla ilgili olumlamalar, bilinçaltıyla ilgili iyileşme, zihinsel anlamda iyileşme, iş ve kariyer konusunda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yürü ya kulum diyecek aslına bakarsanız evrensel enerji Başaklara. 16 Mart'ta Venüs'ün boğa enerjisi, maddi manevi destek, finansal yardım, biraz böyle üzerinize rahatlamanın, gevşemenin geldiği, cinsellik anlamında şifalanmalar yaşayacağınız, enerjinizin ve libidonuzun artacağı bir dönem diyebiliriz. Hadi bakalım Başak Burçları da böyle cool gözükür ama saman altından da su yürütür, o Başak Burçlarını da biliriz. 25 Mart, Mars'ın Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte yollar, yolculuklar, yakın çevreyle ilgili, yakın arkadaşlarla ilgili problemler, kavgalar, patırtılar, gürültüler yaşanabilir ve biraz siz orta yolu bulma konusunda tampon bölge olabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Ama Başaklar Merküryendir. O yüzden zaten Başak'ın taşı ametisttir. Muhakkak her Başak Burcu, özellikle Merkür'ünüz retro ise üzerinizde sürekli ametist taşı bulundurun arkadaşlar. Ya da böyle mesela biz bu özellikle niyet ağaçlarını yaptık. Çalışma alanınızda, işte uyurken başucunuzda enerjinizi dengelemek için kullanabilirsiniz. 11 Nisan itibariyle iş hayatı ve kariyer hayatında önemli gelişmeler Başak Burçlarını bekliyor olacak diyebiliriz Nisan ayında. 16 Mayıs Jüpiter Boğa'ya geçiyor. Bu güzel. Başak Burçları için Jüpiter'in Boğa'ya geçmesi demek, herhangi bir kredi borcunuz varsa bunu kapatmak, birinden yardım ve destek bekliyorsanız bu desteği almak ya da korktuğunuz bir konu varsa ya da şifalanmak istediğiniz, işte bir ameliyat olacaksınızdır vesaire, önemli bir konu vardır. Bu konuyla ilgili şifalanma getirecek bir döngüye gireceksiniz. 20 Mayıs ve 10 Temmuz dönemi. Gizli düşmanlıklara dikkat etmekte, biraz geri planda, arka planda kalmakta ve niyetinizi çok belli etmemekte fayda var. Her şeyi herkese söylemeyin sevgili Başak Burçları. Venüs Aslan döneminde rüyalardan destek alabilirsiniz. Rüyalarınız haberci olabilir. Bu ne zaman? 5 Haziran başı itibariyle başlıyor. Özellikle 5 Haziran'dan sonra gizli kadın destekleri, yardımları alabilirsiniz diyoruz. Mars'ın Başak'a geçmesiyle 10 Temmuz itibariyle biraz gergin, huzursuz, sinirli, asabi, her şeyi üzerinize alınan ve kavgacı bir ruh halinde olabilirsiniz. Fazlasıyla eleştiri yapıp bu eleştiriler yüzünden yakın çevrenizde problem yaşayabilirsiniz.
Burada kılı kırk yarmamakta fayda var sevgili Başak Burçları. Ve ay düğümleri burç değiştirdiğinde Başak Burçları nasıl etkileyecek derseniz, sizin 2023'te 13 Temmuz'dan sonraki döneminizde odak noktanız finansal konular, ortaklıklar, eşiniz varsa eşinizin geliri, ortağınız varsa ortağınızın geliri ya da bir takım miras konuları olacak ve bu miraslarla ilgili kazançlar ya da kayıplar elde edeceksiniz. Venüs'ün Aslan Burcu'ndaki retrosu, bu yıl bir Venüs retromuz var. O da Aslan Burcu'nda Başakların 12. evinde gerçekleşecek ve 24 Temmuz itibariyle gizli kadın düşmanlıklara dikkat, ilişkilerde aldanmaya dikkat, aldatılmalara karşı dikkat, ego savaşları yaşanabilir. Gizli düşmanlarınızı öğrenebilirsiniz ve bu Eylül başına kadar bu etki sürecek. Ama ve lakin bunun üstüne bu yetmezmiş gibi 23 Ağustos'ta 15 Eylül tarihleri arasında Merkür de Başak Burcu'nda retro yapacak arkadaşlar. Yılın en karışık olacak döneminiz. O yüzden özellikle Ağustos sonunda ani adımlar, fevri adımlar atmayın. Bir takım fırsatlar gelirse biraz böyle tedbirli yaklaşın. Sonrasında söylenenler sizin umduğunuz gibi çıkmayabilir. Dikkatli olun. 15 Eylül'den sonra adımlar atmak, anlaşmalar, sözleşmeler için çok daha uygun ya da kendinizle ilgili değişimler yapmak için çok daha uygun arkadaşlar. 15 Eylül'de Başak Burcu'nda 21 derecede bir yeni ay var. Özellikle Başak Burcu'nun son 10 günü doğanlar için çok büyük değişimler, dönüşümler getirecek bir yeni ay. Ekim ayında Ekim'in 10'u 12'si itibariyle Mars Akrep Burcu'nda seyahat ve yolculuklarla ilgili kazalar, dikkatsizlikler, anlaşmazlıklar, iptaller, ertelemelere dikkat çekiyor. Burada birkaç kez kontrol etmekte ve eşeği sağlam kazığa bağlamakta fayda var. Kasım ayı dönüşüm ve savaşma ayı demişiz Başak Burçlarına ama aynı zamanda kazanç da elde edeceksiniz. Özellikle 8 Kasım itibariyle maddi kazançlarınız artacak. Bu noktadan sonra özellikle yatırım yaptığınızda doğru yatırımlarda çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz sevgili Başak Burçları. Aralık ayı da bol koşturmacalı, iş hayatında, kariyerde biraz çekişmeli ve biraz yorucu geçecek ama sonrasında 2023'ü inşallah hep birlikte sağ salim tamamlayacağız. Evet sevgili Başak Burçları, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bana Instagram'dan da DM atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Şahane bir yıl olsun.